Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün on beş Haziran. Evet, bugün yine tek para aramaya çıktım. Tam şu noktada güzel bir sinyal verdi. Evet, bir para daha buldum çok şükür. Çok okunmuyor, biraz bayağı bir kötü kondisyonu. Bunu evde parlatırım. Daha sonra fotoğrafını da paylaşmaya çalışırım sizlerle. Evet. Hiç ummadığım bir bölgeydi. Bu üst bahçenin üst tarafında nar ağaçlarının olduğu hizada. Şu ana kadar yaklaşık bir, bir buçuk saattir arama yapıyorum. Tel, çivi, bunun gibi şeyler bulmuştum. Pek umudum kalmamıştı ama son anda çok şükür beklediğim karşıma çıktı. Evet, pointer'ım da mükemmel bir görev görüyor pointer. Evet, dedektörümden nokta makro simplex. Tek para için ideal. Çok harika bir cihaz. Park bir modunda arama yapıyorum. Evet, güzel de bir sinyal verdi. Evet, şunu inşallah bu akşam güzel bir şekilde parlatırım sizlere. Bunun da ne olduğunu gösteririm. Evet, koleksiyonumun, koleksiyonlarımın daha doğrusu arasına bir para daha böylelikle katılmış oldu. Evet, Türkiye Cumhuriyeti yazıyor ama çok kötü, hani çok net değil. Bayağı bir eski, uzun zamandır buradaymış. Evet, çok şükür. Aramaya devam. Selamlar, saygılar. Takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan herkese merhabalar. Yine bir para daha buldum bu noktada. Evet. Nar ağaçlarının olduğu bu tepe kısımda arama yaparken yine şu noktada güzel bir sinyal daha yakaladım. Evet. Evet, çok güzel bir sinyal daha bulduk ve güzel bir paramız daha oldu. Evet, bu da bayağı bir kondisyonu kötü, çok yıpranmış. Daha sonra bunu da temizleyip ne olduğunu göreceğiz. Evet. Şu sesi seviyorum. Burada bu ses çok hoşuma gidiyor. Evet. Nokta makro simplex şaşırtmadı. Evet. Yine güzel bir parayla da devam ediyoruz. Evet. Bugün on beş Haziran buldum. İkinci para oldu. Dededen kalma nar ağaçlarının olduğu bir bahçe. Evet. Bulmaya devam. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.